O yüzden de müteşekkirim senin gibi bir arkadaşım olduğu için, orasını parantezi.
Estağfurullah. <laughs> Parantez miydi abi? Ne zaman açtık o parantezi?
Dünyaya böyle dört kolla sarılmasının sebebi kelin ilacı olsa başına sürerim diye gülmeye başladım. <laughs> Bir kestik gitti.
<laughs> Evet.
Yani ya ben bir tepki olarak
Tepki olarak YouTube kanalımı kapatıyorum diye. <laughs> Ya.
Twitter kullanımıyla kaygı seviyesi net korelasyon içerisinde. Selamünaleyküm. Bugün kıymetli bir konuğum var. Nesim bana eşlik edecek bu videoda. Hoş geldin Nesim.
Hoş bulduk abi.
Bugün boş işleri konuşacağız.
Bugün boş işle en iyi olduğum konu abi.
Ee, estağfurullah. Yani ne gibi mesela?
İyi boş iş yaparım.
Ne gibi?
Ne gibi abi? Uyurum. Uyumak ondan sonra. Yani çok uyurum yani o manada. Yoksa normal değil.
Anladım, tamam. İhtiyacın ötesinde.
Evet.
Keyif için.
Evet ama bunu azaltmaya çalışıyorum yani.
Tamam.
Sonra başka böyle saçma sapan videolar izlerim. Instagram normalde yoktu benim. Sonra bir açayım dedim bakayım bizim millet ne yapıyor.
Neyse, Allah seni affetsin. Bura, buraları şey yapmayalım. Bu şimdi kaybettiğimiz bu zaman dilimleri bir daha geri gelmeyecek meselesi var.
Evet.
Ne boş iştir ne boş iş değildir. Bunun biraz böyle ayrımlarının yapılması gerekiyor. Yani şimdi malayaniyetten uzak durmak İslam'ın, Müslümanın kalitesini gösterir abi.
Evet.
Yani bu hadis-i şerifle sabit ve çok güzel bir bence, yani çok hoş bir tanım yani. Müslümanın kalitesi kendisini ilgilendirmeyen işlerle ne kadar az uğraştığıyla ilgilidir diyor. Şimdi tamam, olabildiğince vaktimi verimli geçirmem gerekiyor da yani ben insanım diyeceğiz.
Hı hı.
Nereler boş olmayacak? Nerelerde biraz daha böyle hareket etme imkanımız var. Sonuçta helal dairesi keyfe kafi deniyor. Ne demek helal dairesi?
Tabii.
Mesela biz böyle arkadaşlar olarak bir mesela havuza gitsek, o farklı oyunlara gitsek falan.
Hı hı.
Halı sahaya gitsek. Bu helal midir, haram mıdır, boş iş midir, malayani midir, gerekli midir, gereksiz midir?
Hı hı. Bu yani boş iş olduğuna katılmıyorum yani. Arkadaşlarla yapılan aktiviteler, şimdi ben genetik mühendisliği okuyorum. Daha doğrusu moleküler biyoteknoloji. Bizim bölümdekiler buna söylemeyince kızıyorlar. Bu tarz arkadaşlarla vakit geçirmenin işte veya insana zevk veren, hoş, yani tabii ki biraz daha zevk veren farklı bir tanım oldu ama yani hoşuna gidecek aktiviteleri yapmak, haz veren, aynen aktiviteleri yapmak e, vücuttaki dopamin seviyesini arttırıyor.
Haz yani tabii.
E, bu dopamin seviyesi hani sizin mutluluk hormonu dediğimiz mevzu. Bunu işte en çok sağlayan şeylerden bir tanesi de işte bu tarz arkadaşlarla sosyal aktiviteler, havuz olsun, oyun olsun, o tarz şeyler. Hani o yüzden bence insan sağlığı ve yaşamı için gayet olabilecek şeyler.
Şey var, Sinan Canan'ın İnsanı Fabrika Ayarları kitabı var.
Okudum, evet.
Orada yani dört beş temel üzerine kurulu bir tane sosyallik. Yani yalnızlık çok büyük bir zarar yani.
Evet.
Hatta işte böyle kortizol seviyelerini çok artırıp
Tabii ki.
Kortizol stres hormonudur zaten.
İnsanı aynen ve yani insanı böyle bayağı bağışıklığını çökerten bir mesele.
Aynen.
İnsanın yalnız kalmaması gerekiyor. Yani biz sosyal ve ihtiyaçları olan canlılarız. Bu yönüyle sosyallik çok önemli ve çok müthiş bir şey. O yüzden de müteşekkirim senin gibi bir arkadaşım olduğu için.
Estağfurullah.
Orasını parantezi
<laughs> Parantez miydi abi? Ne zaman açtık o parantezi?
açtım, kapattım, tamam.
Kapat.
Bunun bir sınırı var o zaman. Yani bir e, mesele var.
Ta- yani tabii.
Şimdi birincisi namazları aksatmama meselesi geliyor ki Risale-i Nur'da yine diyor ki beş vakit namazı aksatmadığın sürece doğru bir niyetle mübah işler, yani sevabı da günahı da olmayan şeyler ibadet hükmünü alabilir.
Hı hı.
Yani ben insanlara iyi gelmek için veya ben kendi sağlığım için bir halı sahaya gitmem, arkadaşlarımla buluşup çay içmem, onlarla güzel muhabbetler içerisinde olmam ekstra ibadet bile olur yani.
Hı hı.
Ama bu noktada işte hani dopamin sistemi dedik ya, mesela bilgisayar oyunları dopamin sistemlerini manipüle eden yapıda, yani sürekli ödül ödül kazanıyorsun, daha çok ödül kazanıyorsun.
Evet.
Böyle sana küçük küçük rekabetler veriyor falan. Bu seni bağımlı kılıyor ona.
Evet.
Binlerce saat niye gidiyor?
Ee, yani bilgisayar oyunları da evet biraz bunu tetikliyor. Mesela işte bir şey oynuyorsunuz. Bir kere kazandırıyor seni. Ondan sonra mesela beş oyun kaybetsen bile altıncıyı oynamak için hala bir motivasyonun var. Çünkü o kazanma hissindeki o açlığı arıyorsun.
Evet.
Bu mesela yapay bir e, mutluluk şeyi.
Yapay.
Çünkü hani anlık dopamin seviyesini çok yükselttiği için birazcık şey oluyor. Hani vücudun sistemini bozuyorsun. Anlık çok yüksek olduğu için sınırı mesela buradan buraya taşıyorsun.
Temel seviye diyor ona da.
Temel seviyeyi bir üst seviyeye taşıdığın için bir daha ona öbür aktivitelerle, işte bahsettiğimiz sosyal aktivitelerle ulaşmak daha zor hale gelmeye başlıyor.
Evet.
Seni tatmin etmemeye başlıyor.
Yani normal hayattan hem normal hayat tatminliğini, huzurunu, oturup arkadaşlarla çay içmenin huzurunu azaltıyor.
Aynen. Ya onu azaltmıyor da onun verdiği haz seni tatmin etmiyor.
Tatminlik seviyesini e,
Tatminlik seviyesini çok arttırmış oluyorsun yani.
yani evet, esasen şöyle beklentiyi çok yükseltiyorsun.
Aynen.
Ve şöyle bir şey var burada. Bu yapaylık abi hayatın içerisinde yok aslında. Yani hayat çok komplike. Böyle oyunlardaki gibi gör, kazan, gör, kazan, ilerle. Biraz böyle yani sana yol haritası da veriliyor.
Hı hı.
E, kazandıkça güçleniyorsun, güçlendikçe daha zor şeyler karşına çıkıyor. Ne yapman gerektiği belli, yol haritası belli falan. Burada böyle yönlendirilmeye alışıyorsun. Böyle küçük mücadelelerle çok şey kazanmaya, çok büyük tatminler kazanmaya alışıyorsun. Hayatın içerisine bir düşüyorsun abi. Yani hem çok komplike, hem yönlendiren yok.
Boşluğa yani.
Yani neyle karşılaşacağını bilmiyorsun vesaire. Böyle sudan çıkmış balığa dönüyorsun.
Aynen.
Ya o yönüyle gerçek hazlara esasen yönelmek. Yani arkadaşlarla çay içmek mi yoksa bilgisayar oyunu mu? Abi Onlarca kez arkadaşlarla çay içmek olması gerekiyor ki sağlıklı olanın çok çok ötesine çıktık artık. Bir. İkincisi yani dopamin yüksek seviyelerde dopamin salgılayabileceğin aktiviteler çok azdı.
Aynen.
Bağımlılık yapıcı aktiviteler çok azdı. Şimdi mutlaka yani insanların yüzde doksan dokuzu belki bir şeylere bağımlı.
Tabii ki.
Bu tarz kolay hazlara ulaşım çok fazla. Niye? Yani bu esasen tüketim toplumunun oluşması isteniyor. Onu da kim istiyor? Yani
Neyse onu kimin istediği bizi ilgilendirmez canım.
bizi ilgilendirmez. Biz tüketim toplumu olmamamız lazım.
Aynen bizim amacımız o.
Net. Ve bu mesela yine Risale-i Nur'da iktisat. Bunun reçetesi, ilacı iktisattır diyor. Çünkü insanların dünyaya yönelmesinin, o uhrevilikten uzaklaşmasının, dünyaya böyle dört kolla sarılmasının sebebi artık bağımlılıklar ve müptelalık yönüyle diyor. İnsanların gayri zaruri bazı ihtiyaçları, es- esasen lüks gibi olan şeyleri ihtiyaç yerine geçti.
Hı hı.
Birçok şey ekstra. Ama artık bize ihtiyaç gibi geliyor. Yani çünkü onsuz yapamıyoruz.
Hı hı.
O yönüyle bize kazandığımız yetmiyor. Yetmeyince daha çok dünya için çalışıyoruz. E, dünya için daha çok çalışınca gittikçe uzaklaşıyoruz yani. yirmi dört saatin çoğunluğu sürekli dünyaya gidiyor.
Aynen.
E, zaten yapacak çok iş var. Ahiret için de çok yapacak çok iş var. E, dünya için de aslında yapacak çok iş var. Bir de üstüne bu bağımlılıklar ekleniyor. Bu bağımlılıklar yönüyle dünyada başarısız oluyorsun falan, böyle kısır bir döngü.
Aynen böyle hiç win-win değil de lose-lose gibi oluyor yani.
Çok
Hem hem öbür tarafı kaybediyorsun hem de dünya namına da hani böyle dünyadan da kopuyorsun bir noktada yani.
evet, bizim için öyle.
İki taraftan da kopup böyle ortada boşlukta arafta dediğimiz yani böyle saçma sapan bir durumun içinde kalıyorsun yani.
Evet.
Çok mantıklı değil.
Mantıklı değil. Ya bir de şöyle bir mesele var. Dünyadaki gerçek huzuru, o tatları, saadetleri yakalayamadan bir ömür geçip gidebilir. Yani biz şu an çok yeni bir çağdayız aslında.
Tabii ki.
Hani bu hala buna dur diyebiliriz. Ama benim sosyal medyamın bulunmamasının ve bu konuya böyle çok temkinli yaklaşmamın sebebi bu yeniliklerin getirdiği ve getirebileceği büyük tehlikeler var abi.
Evet.
Yani zaten direkt bizim beyindeki sistemi manipüle ediyor.
Yani sosyal medya mevzusu birazcık evet yani doğru kullanım genelde orada birazcık da yani konuyu da dağıtmak istemem ama e, doğru kullanımla sosyal medya daha faydalı olabiliyor. Yani doğru kullanımdan kastımız ne? Şimdi dünyada hemen hemen olup olup olabilecek her şey sosyal medyada dönüyor. Şu anda yani eski geleneksel televizyon gitti, gazete, dergi onlar zaten kaç yıl öncesinden yani bir şey kalmadı. Şimdi sosyal medyada dönüyor tüm olay. Yani tabii çağın gerisinde de kalmamak gerekiyor ama dediğiniz gibi, dediğin gibi abi şey olmasın, resmi olmasın. Hani dediğin gibi boş işler mevzusuna geçirmemek gerekiyor o mevzuyu.
O kategoriye girebilir.
Aynen. Yani üç şeye de üç yani demeyeyim farklı kategorilere de koyabiliyorsun sosyal medyayı. Çünkü yararlı kullanırsan işte şu an hani bir YouTube'da video çekiyoruz. Belki işte bunu izleyen birisi aa doğru deyip hemen şey yapacak.
Tabii.
Bu mesela yararlı kategorisine girer. Yani hiçbir şeye de yaramayabilir. Yani boş iş de olabilir yani. Sadece e, hani şu an dediğimiz hani Reels kaydırmak, işte ne bileyim YouTube'da boş boş takılmak.
Evet. Şimdi or- oraya geleceğim. Tamam, oyun Uyku falan.
Uyku boş iş değil de yani fazlası fazla uyku gereksiz.
Boş iş değil. Anladım, tamam. E, bu YouTube'da içerik tüketme meselesi çok ciddi bir sıkıntı. Yani çünkü bir de şöyle bir kısmı var.
Evet.
Kendimizle yüzleşmiyoruz. Niye? Yani her yerde, lavabo dahil affedersin. Uyarana maruz kalıyoruz.
Yani.
Uyurken bile uyarana maruz kalıyoruz.
Tabii canım, benim bir sürü arkadaşım var uyumadan önce yani video izleyerek uyuyakalıyor. Ve bu çok zararlı yani şey için.
Hı hı. Yani beş dakika bile düşüncelerimizle baş başa kalamıyoruz artık ve birçok insan var bu şekilde. Sürekli ya bir şeyler dinliyor, ya bir şeyler izliyor, ya oynuyor, ya yalnız kalmıyor, kalmak istemiyor çünkü. Yani çünkü sorumluluklar birikmiş, günahlar birikmiş, ölüm yaklaşıyor.
Hı.
Mesela bir reklam oldu değil mi? Ölünce beni kim yıkayacak meselesi.
Evet.
Ortalık birbirine girdi.
<laughs> Ben de anlam veremedim ulan kim verdi bu reklamı diyorum.
Yani,
Bir de böyle ilk baş belli de değil.
yani Diyanet mi vermiş?
Yok. Bir tane dizi varmış abi. Tabii var ya T R T'nin.
Ha, evet.
Onda bir tane ölünce beni kim yıkayacak diye bir dizi. O şekil. Hani bir aynen yani ne anlatıyor tam bilmiyorum ama bir Gassal mevzusu var yani.
Dizi ismi mi o? Hı hı.
Gassal'ın hikayesi gibi. Ahmet Kural oynuyor.
Şimdi evet, ben tabii sosyal medya kullanmayınca biraz uzak kaldım meseleden ama bu kadar büyük bir tepki işte, yani lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü hatırlayın.
Of.
Çokça, çokça hatırlayın. Bak hadis.
Evet.
İnsanlar böyle bir çalkaladı. Beni, bizi de çalkalıyor yani, ölümü hatırlıyoruz. E şimdi ölüme yaklaşırken fatura sonuçta ahirette bir hesap olacak, bu hesabın bir faturası kes, kesiliyor her gün.
Aynen.
Bu fatura birikiyor. Bu faturayla yüzleşmemek için yine düşünmüyoruz. Düşünmemek için sürekli telefon, internet, bilgisayar falan. Böyle bir kısır döngü içerisindeyiz ya. Evet. İçerik tüketim noktasında neredesin? Nasıl bir nokta? Kendini başarılı veya başarısız görüyor musun yani?
İçerik tüketim noktasında. Yani başarılı başarısız neye göre değişir bilmiyorum.
Uyurken izlemiyorsan başarılısın yani.
Yok, uyurken izlemem. O, o konuda iyiyim Allah'tan da. Daha iyi yapabilir. Yani her şeyin daha iyisini yapabilirsin yani. O konuda bir şey diyemeyeceğim. Yani bence daha iyisini yapabilirim. Yani şu an fazla tüketiyor muyum? Evet, bence fazla tüketiyorum. Ben özellikle YouTube'da çok takılırım. Mesela işte yemek yerken falan güzel gidiyor. Yani video izlemek hoşuma gidiyor. Aa, ama hadi hatta bir şey vardı. Şey yemek yemeden önce YouTube'dan video izlerken yemeğim soğuyor. <laughs> Şey, YouTube'da video ararken pardon.
A- aynen, aynen.
Yemek yiyeceğim. Sevdiğim bir video izlemek istiyorum.
Ya tabii artık böyle videosuz yemek yemek şey oldu, abes oldu yani.
Tabii canım.
Bir şey böyle yavaş yavaş sadece yemeğe odaklanarak vesaire. O nerede?
İşte bu aynen. Mesela eskiden şey diyorlardı ya, aile yemekleri kalmadı. Herkes bireyselleşti veya onu gösteren videolar vardı benim küçüklüğümde.
Bir tane hoca şöyle bir şey söylemiş.
Hı.
Televizyon başında ey aileler işte birbirinizle iletişim kurmadan ömrünüzü geçirip gidiyorsunuz falan. Başka bir hoca ona cevap vermiş. Hocam senin dünyadan haberin yok. Artık herkes bir odada telefonu elinde.
Aynen.
Aynı odada aynı televizyonu izliyorlarsa şükür namazı kıl demiş.
Harbi o bir aktivite olmaya başladı yani.
Yani beraber beraber bir şeyler izlemek, aynı odadasın, beraber çay içiyorsun.
Beraber televizyon izlemek.
O müthiş algılanıyor şimdi. Eskiden yani biz oyunlar oynardık, kutu oyunları oynardık vesaire, oyuncaklar. E, hep bir aradaydık. Hep odanın kapısı kapanırdı. O oda sıcak olurdu.
Evet.
Diğer odalar soğuk olurdu. Herkes orada olurdu. Aynı ortamdasın, aynı atmosferdesin. Yetişen çocukların, büyüyen çocukların bu ortamı tatmaları gerekiyor. Şimdi herkes bir noktada. Yani yetim gibi büyüyor çocuk.
Evet.
Çok acayip bir şey.
Sıkıntı yani. Bunun çözümü ne olur hocam?
Geçen gün, geçen dediğim aylar önce bir YouTube videosunun altına bir yorum geldi.
Hı hı.
O yorumu okuyup yani yeni bir video çektim. O yorumu okudum. Şöyle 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 sıkıntılarımız var. Bu sıkıntıları nasıl çözebiliriz diyor. Okudum, okudum, okudum. Karşımda da arkadaş vardı. Dedim ki kelin ilacı olsa başına sürerim diye gülmeye başladım. <laughs> Bir kestik işte.
<laughs>
Yani öyle. <laughs> Yani ben çözüm tamam.
Ya abi devamı yok mu ya? Bak seni teşvik etmek için güldüm de ki komik değildi diyormuşum. <laughs> Öyle abi.
Lan arkadaş dedik hain çıktı ya, bir kanala kanala konuk aldık ama.
Estağfurullah. Konuk abi başımızı yaktı gibi konuştu.
Şimdi çözüm çözüm noktasında bence şimdi yetişen çocukların şimdi aile meselesi var bu noktada. Yani çözüm için aile meselesi var. Bir noktada bir fedakarlık gösterip ki artık bu fedakarlık oluyor çocuğa tablet vermemek.
Yani işte.
Şimdi ekrana maruz bırakılmaması gerekiyor çocuğun o büyüme sürecinde ki biz herhalde o küçüklük evresinde ekrana maruz kalmayan son nesil olduk.
Aynen. Yani şu an imkansız gibi bir şey yani.
Zor.
Hatta imkansız gibi değil, imkansız yani. Bir çocuğun bir ekran görmemesi imkansız yani.
Yok, görmemekten kasıt şu. Telefonu al, telefonla gibi olmaması gerekir.
Ha al ne yapıyorsan yap gibi olmaması gerek, evet.
Şimdi bu çocukların belli bir süreci öyle geçmesi lazım ama aynı sıkıntılar yetişkinlerde de oluyor. Aynı etkiler. Yani bir mesela çocuk, ekran süresi yüksek olan çocuklarda ki yetişkinlerde böyle. Böyle bazı araştırmalar var. Hırçınlığı daha fazla. Kaygısı, stresi, sıkıntısı daha fazla ki mesela yine başka bir konuya atlamış gibi oluyoruz ama Twitter'la stres seviyesi abi net bir şekilde korelasyon gösteriyor mesela.
<laughs> Gerçekten ya.
Yani Twitter, Twitter kullanımıyla kaygı seviyesi net korelasyon içerisinde. Bu, evet.
Kullanıyorum.
Ya ben kullanmıyorum ve korku, korku bana bana inanılmaz, özellikle Elon Musk'ın almasından.
Ya bu arada Instagram Kullanmadan önce Twitter'ı kullanıyordum. Sonra Instagram'ı açınca Twitter'ı çok kullanmamaya başladım. Twitter böyle şey, Instagram biraz şey gibi, hayal dünyası gibi, başka bir dünya gibi, başka başka hayat yaşıyormuşsun gibi hissettiriyor.
Evet yani öyle mesela çünkü hep yani saçının başının dağıldığı, yorulduğun, perişan bir halde otobüste ayakta beklediğin anı story atıyor musun?
Yok.
Onda yani şimdi herkes herkes çok harika abi.
Bazısı var, onu da atıyor. <laughs>
Kimisi onu atıyor eyvallah ama çoğunlukla herkes böyle harika, tatillerde, mutlu vesaire. Yani kim az önce eşimle tartıştım falan diye story atıyor ki yani.
He tabii canım.
Herkesi mutlu görüyorsun. Bu da işte karşılaştırma meselesine geliyor. Karşılaştırıyorsun kendini yani o.
Ben niye böyle değilim mi getiriyorsun mevzuyu ve depresyon işte başka kişilik bozuk yani alakası var mı bilmiyorum da.
Tabii. Net. Net. Yani, yani özellikle yani var, şu da var, kadın tarafında özellikle bir güzellik algısının özgüveni paramparça etmesi yönü var.
Oo evet.
Mesela Instagram'da kadınların üzerindeki negatif etkileri biraz daha fazla.
Hı hı.
Yani tabii çağı ta- takip etmek gerekiyor bir yandan ama yani çağa biz köle olduk artık ya.
Evet.
Ben bir tepki olarak
Tepki olarak YouTube kanalımı kapatıyorum diye. <laughs>
<laughs> tepki olarak YouTube dışında bir sosyal medya kullanmıyorum abi. Ha bak şu, şunu konuşmak gerekiyor.
Tabii neymiş?
Abi İslam, İslami sistem var ya, yani İslam yaşayışı şu anki kapitalist düzeninde, liberal düzeninde alternatifi olacak en güçlü aday.
Evet.
Ve yani bu, bu modernitenin bir karşısında bir miktar durabilmek gerekiyor. En azından yani fiil olarak değil de en azından düşünce yapısı olarak. Çünkü bizim dinimiz zaten buna ters aslında. Şunu diyeceğim, sosyal medya kullanımı olsun, boş işlerden sıyrılabilme olsun, bir değer üretebilme olsun, insanlığa, dünyaya katkı sağlama noktasında olsun. Modernitenin getirdiği bu tüketim toplumuna bir karşı bireysel olsun. Yani çok önemli değil ama biraz karşı durabilmek gerekiyor yani. Bu çok kolay değil ama bence imkansız da değil. Diyelim biraz muhabbet etmiş olduk. Ee, hoş geldin ve sefa getirdin diyerek e, diyorum.
Hoş bulduk. İlk konuğun muyum?
İlk konum, kamera önündeki ilk konuğumsun.
Kapanış yapacaksın mı?
Ee, evet, teşekkür ediyoruz e, Nesim kardeşimize.
Ben teşekkür ederim.